Ben Nurullah Can, Repinde İSYAN, yıl iki bin yirmi bir, Avrupa Records, Special for Emergency. Bu parçam benden sevdiğime armağandır. Hadi gel. Modelim seni zalim. Seni sevdiğimi anlatacağım yine. Hadi yine gel benimle. Hadi. Merhaba aşkım, bak yine geldim. Ben seni sevdim her bir günümde. Yine söylüyorum, yazıyorum aşkım. Ben bu kalbimle bir tek sensin. Seni sevdiğimi yazıyorum aşkım. Gel bana. Ben sana yandım her bir günümde. Bak seni sevdim her bir günümde. Seni özledim her bir günümde. Bekliyorum ben. Merhaba aşkım, bak yine geldim. Ben bu hayatta bir diyar sevdim. Ben seni seviyorum aşkım. Gel bana, ben sana, ben sana kandım her da bak ben kandım her bir günümde, bak ben yandım, seni sevdiğimi anlattım. Yine söylüyorum, seviyorum aşkım, gel bana, ben sana, ben sana yandım her bir günümde, seni özledim. Biri var işte, biricik aşkım, biricik sevdiğim sensin benim, biriciğim benim, esmer güzelim. Gel beraber bak gezelim senle bu şehirde, aşkımızı sana ilan be edeceğim ben de. Yine söylüyorum, yazıyorum işte, gel bana. Mutlu.